Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Challenge challenge dedim, bıktım. Az kadrolarla maç yapayım, az kadromla maç yapayım dedim. Bu yeni hesap Remzi abi özelden bana WhatsApp'tan gece 2'de link atmıştı. Koki dedi, beleş ikon veriyor, FF veriyor, gir dedi. Ben de tamam abi güvendim. Hesap gitti. Neyse canı sağ olsun, ben de ödeştim, hesabını çaldım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, kardayız. Gördüğünüz gibi az kadromuzda karşınızdayız. Aynısını dedim zaten. Santrafor hattımız Rashford, Drume, Kaka, orta saha Beckham, Vieira, Scholes. Scholes'u fazla oynatan görmezsiniz. Ben değişeyim, beni boş verin. Defans hattımız Carlos, Süle, De Ligt, Pavard, kalecimiz de Oliver Kahn. Yedeklerimiz de bu şekilde Forlan, Romario, Messi, Haaland, Ronaldo, Torres ve Cruyff. Fazla boş yapmadan maçımıza geçelim. Bağlantı durumu kontrol ediliyor dedi. İnşallah bir de güncelleniyor der. Sağlam bir rakip, güzel güncelleniyor dedi. Derecesi 1488 Avo Figü, o nasıl bir isim lan? Bir kadrosuna bakalım. Oo, Trop oynatıyor. Trop'un bu kartı. Trap. Sol bek, forvet attı Torres, Forlan orta sahada Ronaldinho, Gerrard, Vieira, Robson. <laughs> Maldini sol bek, Aldair'ı fazla oynatan görmüyorum. Ya, hatta hiç görmüyorum. Roma topunu açmamışlar. Van Dijk, Cafu güzel bir rakip, sağlam bir rakip. Bizim de takımın moralleri çok. Neyse ikinci yarı şu şekil gireriz adama, bitiririz maçı. Kendimizden emin olacağız. Santiago Bernabeu. Oğlum bu statın ismi öyle değil ama sen bilirsin yani. Bakalım. Hep evde yapıyorduk. Bu sefer deplasman takımı olan biziz. Ay. Aha başladı. Vieira verdi Robson. Güzel veremedi. Dal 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 dal. Pres. Gegen pres yap. Şu an Jürgen Klopp'um ben. Aha gegen pres başarılı oldu. Fazla kaçmasını bekleyeceksin. Oradan fake attım. Şaka yaptım. Ve gol. Kısa ve net. Bu kadar basit arkadaşlar. Gol mü atacaksınız bu? Biraz hastayım, kusura bakmayın. Ya hasta hasta video. <laughs> Acındırma da. <laughs> Ay ay gole gitme lan, hastayım ben. Hasta. Gol sevinci yapmayacağım değil mi? Yani ben de öyle düşünmüştüm. Karşında Koki varsa gol sevinci yapmak demek ölüm fermanı demek. İsminde de hayır yok zaten. Delikanlıların oynadığı oyunda karı gibi hareketler ne lan öyle? Racon mu keselim illa? Bu bildiğin sadece ara pas yapıyor Forlan'a. Sıkıntı var mı? Yok. Şu haritaya baktık. Yayılacağız atakları. Atağımızı yayalım arkadaşlar. Şuraya doğru Beckham. Güzelsin. Dön Rashford. Uzaklardan ne? Aa, az farkla ne güzel. Aklımda şu an düşündüm. O kaleye girdi ve gol ve 2-1'di şu an. Ama aklımdan geçen ne? İşte olanlar aynı değil. Aa, kale Casillas mı? Yani rakibin de bu kadar vizyonsuzu.
Yani ben şeyim olsun diye dua ediyorum. Adam şeyi çıkar. Offside taktiğinize tüküreyim. Çek çek çek. Ya abi offside taktiğinize tüküreyim. Böyle offside taktiği mi yapılır ya? Gol sevincim. Oğlum yapıp yapıp bana geçme. Sana aynısını yapacağım. Neyse. Sıkıntı yok. Ver oğlum. Ver oğlum. Çok iyiyiz. Remzi Kamalak bile bizim korner taktiğimizi çaldı. <laughs> Al onu. Güzel. Dön. Ver. Aldair mısın nesin ya? Kara kara. Irkçılık yapmayın arkadaşlar. Irkçılık kötü bir şey. Irkçılık yapan çıksın gitsin. Ama like atsın yani. Onu da unutmasın. Neyse sıkıntı yok. Like'ımızı aldığımıza göre devam edebiliriz. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Bu geliyor. Yine ara pas yaptı. Var mı kardeş sıkıntı? Yok. <clears throat> Bir şey deneyeceğim. Tamam, güzel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gol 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 gol. Hayır. Aa, ulan kaka, ulan kakaleyte. Al onu. Alamadım mı? Şu an ben ikili baskı yapıyorum. Sinirlendiğim için belli oldu. Hiçbir şey yapamaz. Oğlum. Carlos küçük boyunlu. Aferin. Şuraya doğru at abisinin gülü. Abisinin gülü değilsin demek. Vay vatana. Beckham. Gördü Rashford'u. Rush. Rush. Van Dijk'tan omuz yersen rushlarım seni. Rush. Rush Van Dijk yıktı. Rashford. Rashford. Arkadan kaydı Rashford. Ya abi ya. Casillas'a laf et sonra git garanti. Aa, neyse ağlarsan oynayamazsın. O yüzden şuradan şu ince ortadan kafa gol atıp sana bir gol sevinci hak ettin. Casillas'a kafa attık. Neden attık? Niçin? Süreyi çektim, süreyi çektim, süreyi çektim, süreyi çektim, süreyi çektim. Carlos kaleye dön. Lan sakın. Şş, sakin ol. Nefret ettirmeyin kendinizden ha. Size sevgi verince siz gol atmıyoruz. Ben Rume. Rush. Şu takımda tek oynayan Rush oluyor. Bu maç Rume'den fazla bir verim alabildim mi? Hayır. Maç nasıl bir maç? Adamın iki tane çaktığı maç. Ben nedense Cruyff'la çok iyi bir şeyler yapacağım inandım. Tamam. Bu iki oyuncu değişikliği bize iki tane gol attırır. 3-2 yeneriz. Sonra siz de videomuza like atarsınız. Güzel. Buradan konuyu like'a getirdiysek devam. Haaland verdi Rashford. Rashford verdi Cruyff. Cruyff verdi Haaland. Haaland bir göt koyup o Van Dijk'ı yıkman lazım. Bak az önce Rush Haaland attı onu. Şuraya tut. Ne yaptı lan o? Şuraya doğru atacak. Atacağı yeri bilip de kaleci açma fake'i.
Güzel güzel. Bizim takımda sıkıntı var. Haaland. Aynısını ben de yapacağım. Gideceğim. Tamam, birazını göstereceğim sonra bitireceğim. Bu aynı. Adamın yarım saattir yaptığı gol sevinci şu. Güzel güzel güzel. 3-2 3-2. Ben dedim oğlum Cruyff'u aldıysam bir tane daha iki tane çekeceğim dedim. Bir bitti kaldı bir. Güzel. Şuraya doğru dön. Abisinin gülü. Helalsin. Cruyff'a doğru. Cruyff verdi Rashford'a. Rashford verdi Haaland'a. Haaland'dan Rashford'a. Rashford'dan Haaland'a. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben bu oyunu oynuyorsam aynısı, tamam, gol sevincinin yarısını izletip <laughs> geçiyoruz. Ben ne dedim lan? Ulan ne dedim lan ben? Bana Haaland aldırma dedim. Sen dedin gel lan dedin. Bir de bize bot derler. Evet hayır hayır yemeyeceğiz yemeyeceğiz yemeyeceğim. Bana ne bana ne. Hay Oliver Kahn altın eldiven. Şu topu şuraya doğru atacak hissettim. Ya her şeyi bilme be. Ya Beckham. Bu arada Beckham'ın yaptığını ben de yapıyorum. Kaleye geçince yani arkanıza dönün, top direkt arkanıza geliyor zaten. Otomatik kilitleniyor. Yani büyük kale olsun yine. Ronaldinho'dan aşırtmalı plase kafa. <laughs> Güzel. Güzel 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 güzel. Şimdi Haaland abimiz iki tane daha çaktı. Üçü niye çakmaz? Yalnız atamıyordum ha. Pas atıyordum. Allah'tan pas algılamadı. Ulan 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 şuraya koş şuraya koş şuraya koş. At şuraya at şuraya at şuraya. Aksaray Aksaray Aksaray. Uzun attı ama Süle'nin boyu uzun. Vieira da Ronaldinho'dan alır. Beckham da şu ara. Beckham Beckham Beckham. Güzel. Güzelsin bebeğim. Ver. Kaçtı. Haaland ne yaptın? Ben bile çalım yedim. Helal olsun. Ama olmasın. Hop. Puh. Hop. Al topu. At uzunu. O atıyorsa biz niye atamayız? Biz atmayalım. Şuraya doğru. Şuraya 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 şuraya. Koş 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 koş. Koş koş. Neydi lan şarkıyı unuttum. Uzun atacak. Kafa çakamadı ya Rabbi şükür. Ben şu an istediğim verimi Rashford'dan alamadığım için bir oyuncu değişikliğiyle bu maçı nasıl değiştiriyorum bak. Oğlum. Cruyff yavrum sen 45 dakika oynadın. Niye yoruldun? 45 bile değil. 45 artı 30 70. Ben ne diyorum ya neyse. 30 dakika oynadın.
Haaland indirdi. Messi. Messi, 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 Ankara Messi. Ankara Messi. Dalan şut Messi. Gol, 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 Ankara Messi. Ha, ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Gel lan buraya. Beyler tamam, sakin olun, sakin olun. Sakin olun. Maç comeback. Easy bu. Easy, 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 easy. Yani benim dediğimi yaptırtmayın. Dediğimi yap, yaptığımı yapma. Hadi eyvallah. Şimdi uzun atacak hissediyorum. Şuraya doğru oyuncuyu kaçırtacak. Gel lan gel, boşuna mı çek? Hayır, orayı tut Süle. Aferin. Maçın ipleri benim elimde. Ve gol yiyeceğiz. Hissettim çünkü. Hissettim, her şey olur. Şaka lan şaka. Süle varken şaka yap. Haaland indir abisinin. Haaland o Messi'nin önüne. Messi Haaland. Messi Haaland kastı. İşimize yaradı. Haaland, Haaland geliyor. Haaland Van Dijk'ı tecavüz etti. Son 10 dakikadır. Şuraya doğru. Oy ne offside lan. Hakem satılık beyler. Çıkın baştan, çık çık çık. Ben o aşağıdakini şey diye gördüm. Neyse. Şuraya doğru at. Hep benim dediğim yerlere atıyor ama ben hiç onun attığı yerlere gitmiyorum. Biz de böyle bir değişiz. Çift pres, çift pres yap ama Vieira'yı geri çek. Son dakika gol yeme. Oliver Kahn. Şimdi biraz zamanı şu düşünüyormuş gibi yapacağım. 90 artı 6 verdiğine göre. Messi miydi lan o? Allah bela. Hayır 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 hayır. Sakin ol. Güzel. Ver abisinin gülü. Ver şuraya. Gol geliyor. Messi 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 Messi. Bir daha bana kayma. Arkadaşlar zaten video bitecek. Bir tane Messi ile çekim öyle bitsin değil mi? Geldi. Geldi. Remzi Kamalak'ın yıllardır yapamadığını tek videoda yapıp bitiriyorum. Hadi alın izleyin golü. Ay. Ay ay ay. Gol kaçan gole bak. Video bitti. Güzel maçtı. Eline sağlık demeyeceğim. Karaktersiz gol sevinci yapıp çaktırmamaya çalıştı. Hep yarın hem AS Kadro hem challenge videoları gelir. Ya challenge daha zevkli videolar gelsin diye aşağıda challenge fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Güzel like geleni yaparım. Allah'a emanet olun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.